Evet arkadaşlar, okuyalım sorumuzu. Şekil birde verilen paralel kenardan sekiz tanesi şekil ikideki gibi birleştirildiğinde iç kısmının çevresi kırk birim, dış kısmının çevresi yüz dört birim olan bir şekil oluşuyor. Buna göre şekil birdeki paralel kenarın alanı kaç birim karedir demiş. Arkadaşlar şimdi iç kısmının alanı kırk birim demiş. Burada kaç tane var? sekiz tane var bakın. Ben kırkı sekize bölersem kaç çıktı? beş çıktı. Öyleyse buralar ne olacak her biri? beş, beş, beş olacak. E, burayı bilmiyorum. Buraya da B diyelim arkadaşlar. Burası B olursa burası da ne olacak? Paralellikten B olacak. E, aynı şekilde burası B ise burası da B olacak. E, bu paralel kenarın bakın buraları, bu uzun kenarları birbirine paralel. Burası da beş artı B olacak. Dışarıya baktığımızda o zaman bir tane paralel kenarın dışında beş artı B artı B'den beş artı iki B'lik çıkıntı var. Bundan kaç tane var arkadaşlar? Yine sekiz tane var. Bunu sekizle çarpacağım. Kaça eşitleyeceğim peki? yüz dörde eşitleyeceğim. Sadeleştirirsek kaç çıkar? Ee, on üç çıkar. beş ile neyi toplarsak on üç olur? sekiz. B buradan kaç olur arkadaşlar? dört olur. Demek ki burası kaçmış? dörtmüş. Öyleyse paralel kenarımıza geldiğimizde e, kısa kenarı zaten bulmuştuk dört olarak. Uzun kenarda beş artı dörtten kaç olur arkadaşlar? dokuz olur. dört ve dokuz. Şimdi bana ne lazım bakın. Kenarları biliyorum. Aradaki açımızın sinüsünü bulmamız gerekiyor. Açıyı bulmam lazım. Açıyı nereden bulacağım? Bu şekli baktığımızda sekizgen var arkadaşlar burada. E, sekizgenin bir dış açısını bulduğumuzda paralel kenarın istediğimiz iç açısını bulabiliriz. Peki bir dış açısı nasıl bulunur? üç yüz altmış bölü sekizden kırk beş olarak bulunur arkadaşlar. Demek ki burası alfa dediğim şey kırk beş derece. E, burası ile burası birbirine eşitti. Dolayısıyla burası da kaç olur arkadaşlar? kırk beş derece olur. Peki bizim alan formülümüz neydi? A çarpı B çarpı sinüs alfa. Buradan yani dört çarpı dokuz çarpı sinüs kırk beş olacak arkadaşlar. Sin kırk beş kaçtır peki? Kök iki bölü ikidir. Buradan iki ile dörtü sadeleştirdim iki. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz kök iki oldu. Yani cevabım A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, tam Ö S Y M tarzı güzel bir soru. Kenar uzunlukları altı santimetre ve sekiz santimetre olan bir dikdörtgen köşegenleri boyunca kesilerek dört üçgene ayrılıyor bu şekilde. Oluşan bu dört parça aşağıdaki gibi birleştirilmiş. K L M'nin K L M'nin alanı artı M N P'nin alanını bize sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın altı sekiz. Buranın alanı nedir? Dikdörtgenin alanı altı çarpı sekizden kırk sekizdir arkadaşlar. Ee, şekil değişse de bakın format değişmediği için aslında hani görünüş olarak değişse de A B C D toplam alan değişmeyeceği için şu gördüğümüz şeklin alanı nedir peki o zaman? Yine kırk sekizdir. K L M nedir peki? K L M tüm alanın yarısı değil midir arkadaşlar? Evet. Öyleyse K L M'nin alanı kırk sekizin yarısı olacak. Yani yirmi dört gelecek buradan. Gelelim M N P'nin alanına.
Evet, şimdi M N P'yi bulmak için öncelikle bakalım. B ile D ortak kenar boyunca, yani sekiz boyunca birleştirilmişler. Burası sekiz olacak. Ee, o zaman baktığımızda bakın şurayı şöyle böldüğümde dörde dört olarak bölecek. Benzerlik yaparsak burası üç olacak. üç, dört, beş üçgeninden burası da beş gelecek arkadaşlar. Öyleyse diğer kenarlarımız ne olacak? beş, beş, beş olacak. Hemen yazalım bunları. beş, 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 beş. Buralarda aynı şekilde beş, beş, beş. Karşımda bir paralel, e, paralel kenar var arkadaşlar. E, M N P'yi bana sormuş. M N P'yi. Hemen şu şekilde yapalım. M N P de burada. E, ben yine burada alan e, kenar dağılımı üzerinden gidebilirim. Toplam alanı biliyorum çünkü kırk sekiz. E, şurası köşegen. Burası yirmi dört, burası da yirmi dört. Şurası yirmi dört olacak. Bakın tabanlar eşit olduğu için alanlar da eşit olmak zorunda. Şu bölgenin alanı da ne olmak zorunda? yirmi dördü ikiye bölersek on iki olur. Burası da on iki olur. İstediğim alan kaçtır? on ikidir. Bunları toplarsak. Evet, A B C D paralel kenarın içine on bir tane birim kare çizildiğine göre A B C D'nin alanı kaç birim karedir demiş arkadaşlar. Birim kare dediğine göre kenarlar bir birim olacak şu şekilde. Öyleyse burası da bir olacak, burası da bir olacak, buralarda bir olacak. Ee, burayı bilmiyorum, buraya A dedim. Ee, bakın burada iki tane dik üçgen var. Burada benzerlik yapabilirim. Nokta, çizgi, doksan, nokta, çizgi. E, noktanın karşısında bir var küçük üçgende. Büyük üçgende noktanın karşısında iki var. Küçük üçgende e, çizginin karşısında A var. Büyük üçgende çizginin karşısında bir var. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. iki A eşittir bir. A buradan ne olur? bir bölü iki olur. Yani sıfır virgül beş olur. Öyleyse bu kenar ne oldu? dört artı yarımdan dört buçuk oldu arkadaşlar. Şöyle dört buçuk. E, yüksekliği bulmam gerekiyor alan sorduğu için. bir, bir, bir. Yani yüksekliğim de üç. Taban belli, yükseklik belli. Bizim formülümüz neydi peki? Hemen taban çarpı yükseklik. Buradan ne olur? on üç buçuk yapar. Yani cevabım C şıkkı olur.